Bu arada filmin birini de indirmemiş ha. Hepsini bir anda basınca.
Hiçbir tane dememiş mi?
Yok. Şunu da şarja takalım da. Yeter herhalde. Burada şarj durup dururken bitmiş, anlamadım ya. Bak yanmadı bile. Dur, bir şey olmaz herhalde. Şimdi çocuğu uyandırmadan çay suyunu koyarsak. Anahtarı ne yaptın? Nerede?
Alttaki telikte. Tamam.
Burada mı? Ses yapmayalım diye uğraşırken ses yapan bize.